Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeni sizlerleyim. Sizler için Sıla Türkoğlu, Chris ve sevgilisi, nişanlısı Ata Yıldız'ın üçlük muhteşem fotoğraflarından video hazırlayıp sizler için getirdim. Biliyorsunuz her zaman bir yerde olan üçlünün güzel görüntüleri sosyal medyada çok beğeniliyor. Hayranların isteği yorumlarda e, yeniden o görüntülerin getirilmeni istediği için sizler için muhteşem bir görüntü hazırladım. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni görüntülerimizin devamını istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Sizler için Chris.